Günaydın. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte okula gidiyoruz. Okulun ücretini falan yatıracağız. Antalya'da pazara falan gideceğiz. Onu da vloglayayım dedim. İyi seyirler. Hadi şimdi hazırlanalım. Öyle hazırlanma falan dedim ama sadece saçımı tarayacağım. Öyle fıtı fıtı hemen saç şeyimizi sıkalım. Saçlarım çok dökülmeye başladı ya. Neden acaba bilmiyorum. Baksana çok dökülüyor. Saçımı kestireceğim artık. Gına geldi. Düzleştirirken falan aşırı zorlanıyorum. Çünkü gerçekten saçım çok uzun. Ve ben hiç kısa saç da kullanmadım. Hep uzun saç kullandım. Saçım böyle birazcık dursun. Güneş kremimizi sürelim hemen. Antalya sıcakları yakıyor hala. Şu güneş kremi indirimdeyken aldım. Bir daha da indirimi yakalayamadım. Bak saçını tarayalım hadi. Asel güzel kız oldu. Asel güzel kız oldu. Ben ne yaparsam o da aynısını istiyor. Hı? Ne oldu? Evet, hazırlandık, artık gidebiliriz. Ya ön koltuğa oturacağım. Arka tarafta oturmayı hiç sevmiyorum ben ya, bilmiyorum. Arkada boğuluyorum gibi. Arkaya oturacaksam bile camın kenarına oturacağım böyle. Şu taraflara falan oturunca moralim bozuluyor, hiç oturasım <laughs> gelmiyor. Siz de öyle mi? Biz şimdi çarşıya geldik. Okula gidip okuldan ödeme yapmam gerek yokmuş. Online bir şekilde ödemeyi yapabiliyormuşum. O yüzden okula gitmedik. Birkaç eksiğim var. Onlara bakacağız, onları alacağız. Sonra pazara gideceğiz. O kadar sıcak ki bayılacağım şimdi. Gerçekten çok sıcak. Ben sabah gezmeyi sevmiyorum. Bir de tam öğlen güneş, saat şu an 12 civarı bir şey. Çok sıcak. Biri beni şu suya atsın. Çimelim orada. Biz anca o serinletir yani. Kış kızı bankamatik. Oda için terlik alacağım. Bir de hastane için terlik alacağım da. Bulamadım ya.
Hiçbirini beğendiremedim. Şöyle olmayacaksa hiç evlenmeyelim. Antalya'da sıcaklar devam ediyor ama neden kışlıkları çıkarmışlar yani? Allah Allah. Hiçbir şey alamadım. Biraz daha bakacağım. Ay uykum geldi ya. Dün gece hiç uyumamıştım. Yüzüme bakar mısınız? Elsi'ye geldim. Hep gördüğünüz gibi hep kışlıklar. Küçükken buna binmeye çok korkardım, ayağım burada kalacak diye. Çıkalım bakalım. Şeyden çok korkuyorum ya. İnsanlar sanki onları çekecekmişim hissi var ya. Aslında onları çekmiyorum. Vlog çekiyorum ama bilmiyorlar tabii. Nereden ne alacağımı hiç bilmiyorum. Geziyorum, çıkıyorum. Hiçbir şey beğenmiyorum. Çok sıkıcı. Ana buraya sergi açılmış. Ay elektrik çarptı. Tövbe ya Rabbim ya. Yeşil kazaklar güzelmiş aslında. Bütün mağazalara gir çık yapıyorum. Öyle bakıyorum ediyorum. Hiçbir şey beğenmiyorum. Bugün hiç modum yok. Neden bilmiyorum. Umarım size yansımaz. Yanlış anlamayın kesinlikle. Sadece bilmiyorum, bugün <laughs> böyle oldu. Hemen gratis görmüşken bakalım neler var. Şunlar çok güzel oluyor. Hiç tester mester da yok ya. Acaba bunlar hangisi iyi? Bilemedim. Keşke hemen cevap verebilme şansınız olsa. Maalesef yok. Bunlar ne be? İçi hep şey olmuş. Pudra herhalde. Cımbızın fiyatları şaka mı? Yok artık. Ben şunu anlamış değilim. Bunu tester diye açıyorlar. Bu kapağını alıyorlar. Allah Allah. Geçen gün indirimde bunlar 55 liraydı. Evet, ellerimiz poşetlerle çıktık. Ne bir şey yoktu. Bilmiyorum ben ne arıyorum, niye gidiyorum, <laughs> ne yapıyorum yemin ederim bilmiyorum. Acıktığım için mi acaba? Diyet yapmak çok zor. Rossmann'ı fethetmediğimiz kalmıştı. Şimdi buralara bakacağız. Şunlar çok iyiydi herhalde.
Çok fazla bir şey almadım. Birkaç bir şey aldım, onları da eve gidince göstereceğim size. Bayağıdır pazara gelmiyorum. Fiyatlar nasıl acaba? Çok sakin, ilk defa bir pazar. Ay karlama var. Yesek mi? Fiyatlar gördüğünüz gibi.
Buyurun bir benim fotoğrafımı da çek, hatıra kalsın.
Aynen hatıra.
Doldur doldur doldur.
Şerbet, çilek, portakal. Çilek ve portakal karışık olursa. Şu mavi ne? Şöyle. Antalya'nın sıcağında serinlemek için. Mükemmel bir tadı var. Keşke size tattırabilsem. Bunu içince birazcık kendime geldim. Serinledim. Biber aşısı yapacağız herhalde. Kilosu ne kadarmış? Bitti. Şimdi Tahtakale'ye geldik. Buradan da eksiklerimi alacağım. Bugün üzerimde bir şeyler var, anlamadım ya. Kendimi hiç iyi hissetmiyorum bugün. Size videoyu yansıttığı için belki videoyu da paylaşmam. Bilemedim. Ay bunlar ne kadar tatlı. Aa, bu konuşan şeyden. Merhaba kanks. Merhaba. Finito. Eksiklerimin bazılarını aldım. Bazılarını başka yerden alacağız.
Tamam mı? Dondurma yiyor musun?
Gizem şimdi dondurma ısmarlayacak. Uzun zamandır yemiyordum.
Buraya bakan var mı acaba?
Ben bakıyorum. Teyze sana güldü işte.
Ben bir şey söylesene.
Evet. Üniversite alışverişime hoş geldiniz. Başlık böyle olmamalıydı ama neyse. Şimdi size aldıklarımı gösteriyorum. Bunları daha önce almıştım İzrail'deyken. Bugün gittiğimizde falan aldım işte. Hadi hep birlikte bakalım. En son gratis'e bakayım ya. Tahtakale'den aldıklarımı göstereyim size.
Kendime şöyle abur cubur aldım. Bu şey koyma, diş fırça şeyi. Şöyle iki tane ıslak mendil. Bunlar da indirimdeydi. Sonra şunların kokularına bayıldım. İki tane yumuşatıcı aldım. Gerçekten çok güzel kokuyorlar. Ama sıvı deterjan bulamadım. Bunu buldum ama Gizem diyor ki bunun hepsini götüremem zaten. Poşete koyarsın, bir poşete koyarsın götürürsün dedi. Bunları böyle küçük küçük kaplara götürüp her hafta zaten eve gelirim. Öyle şey yaparız. Bugün Rossmann'dan birkaç bir şey aldım. Ya almadıklarım çok vardı, aklıma gelmedi. Burada özel şeyler var. Oradan da peçete aldım. Islak mendil. Bu çok güzel kokuyor. Koktuğu için bunu aldım. Şampuan indirimdeydi. Bunun da kokusuna bayıldım. Güneş kremi. Bir de bir şey daha var, onu göstermeyeyim. Tarak zaten benim arabada kalmış. Gelelim gratis poşetine. Öncelikle bu tokaları Instagram'dan bir sayfa göndermişti. Çok güzel tokalar. Ama ben bu tokaların nasıl, hani bazı kızların saçına çok güzel yakışıyor ya. Benim saçım uzun olduğu için bana yakışmıyor. Ben bilmiyorum nasıl şey yapacağımı. Şöyle tokalar. Şöyle bir de küpe vardı. Bu küpeler niye üçlü satılıyor sadece? Sanki hani bilemedim. Keşke <laughs> bir tane daha eşi de olsaydı. Ondan sonra cuma bir tane pamuk. Sonra cuma bir tane lif. Yine bir şampuan. Sonracıma şöyle Rexonalar. Bunlar gerçekten %50 indirimdeydi. Bugün gittim baktım fiyatı artmıştı. Ben saç kremi istiyordum, böyle spreyi. Yayındaki herkes bana bunu önerdi ama ben bunun kokusunu hiç beğenmedim. Sizden ricam böyle güzel saç spreyi falan varsa yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Çünkü ben bulamıyorum düzgün. Bir de bu arada peçetelerim falan eksik. Onları alacağım. Başka yanıma ne almam gerekiyor arkadaşlar? Zaten valizi birlikte hazırlayacağız. Hani yanıma ne alayım bilmiyorum ben. Daha önce hiç yurtta kalmadım. Çok değişik. Acaba oradaki insanlarla anlaşabilir miyim? Nasıl olacak, nasıl gidecek çok merak ediyorum. Yani siz yazın, ben yorumları okuyayım falan hepsini. Sizi çok seviyorum. Videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.